Merhabalar, Işık F X Araştırma Uzmanı Yusuf Kavak ben. Foreks Haber için e, petrol analiziyle karşınızdayım. E, şimdi petrol fiyatlarına baktığımız zaman son zamanlarda oldukça yüksek oynaklık düzeyinin olduğunu görüyoruz. Özellikle yirmi Nisan haftasında bu oynaklık düzeyi, oynaklık düzeyinin iyice arttığını görmüştük. Aslında öncesine baktığımız zaman e, altı Mart'ta yapılan OPEC Plus toplantısında alınan kesinti kararının Rusya tarafından kabul görmemesiyle başlayan süreçte Suudi Arabistan'ın bir e, petrol fiyat savaşını başlatmış olması, hızlı bir şekilde petrol fiyatlarını düşürmesi, oradan itibaren fiyatları iyice baskı altına aldı. Zaten öncesinde koronavirüs, e, koronavirüsün bir pandemiye dönüşmesi, küresel bir salgına dönüşmesiyle birlikte e, birçok ülkede uçuşların durdurulması, sınırların kapatılması, e, ticari faaliyetlerin durma noktasına gelmesiyle birlikte petrol talebinin iyice daralmış olması fiyatları zaten baskılıyordu. Bu Suudi Arabistan'ın e, fiyat savaşıyla birlikte fiyatlar iyice baskı altına girdi ve e, son olarak da işte yirmi Nisan günü, e, artık yirmi bir Nisan'da e, C M E Globex'te e, kapanacak olan Mayıs e, Future kontratının, BatıTexas Future kontratının e, fiziki teslimat zorunluluğundan kaynaklı olarak e, orada fiziki teslimattan e, kaçanların da e, satış yapmasıyla birlikte hızlı bir şekilde fiyatlar geriledi ve eksi kırk dolarları gördük. E, ertesi gün tabii ki işte Haziran kontratında da biraz hareketlilik yaşadık ve e, işte altı buçuk dolarlara kadar e, indiğini e, gördük fiyatların. Tabii sonrasında bir toparlanma eğilimi içerisine tekrardan girdik. Burada tabii toparlanma üzerinde e, etkisi olan gelişmelere baktığımız zaman burada da yine e, bir Mayıs'ta e, başlayacak olan, ki artık başlamış oldu, e, OPEC Plus kesintilerin etkisinin olduğunu gördük. E, yine e, bazı ekonomilerin artık tekrar açılma e, dönemine girmesi, bu karantina koşullarının e, gevşetilmesi, e, bunlar da tabii ki fiyatlamalar üzerine bir miktar pozitif etkiye neden oldu. Tabii e, koronavirüs pandemisi henüz sonuçlanmadı ama en azından e, bundan sonraki süreçte ekonomilerin çalışır vaziyete gelmiş olması, yavaş yavaş bu aşamaya gelecek olması petrol talebini de artıracak gibi gözüküyor. Özellikle Çin tarafında başladık. Onun sonrasında işte Euro bölgesinde işte bazı ülkelerin tekrar faaliyetlerine başlayacak olması, Amerika Birleşik Devletleri'nde işte bazı eyaletlerin tekrar faaliyetlerine başladığını görüyoruz. Uçuşların da başlayacak olmasıyla birlikte, tekrar işte insanların sokağa çıkacak olmasıyla birlikte petrol ürünlerine olan talebinde artacağını bekliyoruz. Tabii ki Arz tarafındaki durumu da takip etmek durumundayız. Aslında yirmi Nisan'daki sert düşüşte biraz da depolama kaygıları ön plana çıkmıştı. E, artık e, petrol stoklamak için gereken depoların e, kapasitelerinin dolma aşamasına doğru yaklaştığına yönelik beklentiler e, bir anda tabii ki fiyatlamaları baskı altına almıştı. Zaten stok datalarına baktığımızda yetmiş milyon üzerine son beş altı haftada e, bir stoklama olduğunu görüyoruz. E, burada tabii ki artık e, burada stokların da artık e, sona doğru yaklaştığını görüyoruz ki en son veride dört, e, Enerji Bilgi İdaresi'nin açıklamış olduğu çarşamba günkü veride dört buçuk milyon varil gibi bir e, stok artışı gördük ki bu aslında son altı yedi haftanın en düşük artışıydı. Bu aslında bir miktarda olumlu diyebiliriz. Çünkü bundan sonraki süreçte en azından bu stok artışlarının zayıflamasıyla birlikte e, yine küçük e, üreticilerin de e, kuyularını kapatmaya devam edebileceği öngörüsünü e, taşıyoruz ki orada da yine son bir buçuk ay içerisinde bakıldığı zaman e, altı yedi hafta içerisinde e, üç yüz elli sekiz kuyunun kapatıldığını görüyoruz. Özellikle işte bu e, Permian, Delaware dediğimiz e, Texas tarafındaki kuyularda e, ciddi şekilde azalma söz konusu. Küçük işletmelerin burada artık üretim yapmak istemediğini, yine Kanada'da, Alberta gibi bazı bölgelerde, e, Meksika'daki bazı bölgelerde yine üretimlerin durma noktasına geldiğini biliyoruz ki e, Avrupalı bazı üreticilerin de artık e, petrol üretmeyi bıraktığı bir dönemden geçiyoruz. E, tabii bundan sonraki süreçte tekrar e, üretimler başlayacaktır. E, bu talebin de tekrar artacak olmasıyla birlikte. E, şimdi bugün için e, burada Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un bir açıklamasını takip ettim ben. Orada tabii ki işte tekrar fiyatların eksi düzeye gelmesinin beklenmediğini, e, bir miktar talep tarafında toparlanma olacağına dem vuruyordu. E, ben de o yönde düşünüyorum. Artık bundan sonraki süreçte ekonomilerin tekrar toparlanacak olmasıyla birlikte e, talep tarafı bir miktar canlanacaktır. Tabii arz tarafındaki durumu da takip etmek durumundayız. Özellikle biz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretim rakamlarına son zamanlarda biraz daha odaklandık. Çünkü oradaki üretim e, kısıntıları biraz daha e, zayıf ilerliyordu ama orada yine son birkaç haftada bir milyon yüz bin varillere varan bir üretim kısıntısı olduğunu görüyoruz. Bu da aslında fiyatları destekleyecek bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Son veride de on iki milyonun altına indiğini gördük. on bir milyon dokuz yüz bin seviyesine kadar geldiğini gördük. Tabii OPEC Plus kesintilerinin başlamış olmasıyla birlikte yine buna G yirminin de e, dahil olacak olması, birçok ülkenin dahil olacak olması en azından e, her ne kadar dokuz nokta yedi milyon varillik kesintiler e, talep tarafındaki daralmayı karşılayamayacak olsa da en azından fiyatları bir miktar destekleyecektir. Bu aşamada koronavirüsle ilgili pozitif gelişmeler görecek olursak, ekonomiler hızlı bir şekilde canlanacak olursa, koronavirüsün en azından e, hızının yavaşlaması, ekonomilerin tekrardan faaliyetlerine geçecek olması fiyatlamaları desteklemeye devam edecektir.
E, tabii ki işte arz talep dengesiyle ilgili ekstra gelişmeleri, e, açıklamaları da takip edeceğiz. Stok datalarını yine takip edeceğiz. E, üretimle ilgili gelecek rakamlar e, yine önemli olacak ki burada da yine Nisan ayında e, OPEC'in e, üretiminin son on üç ayın en yüksek seviyesine çıktığını görmüştük. Bununla ilgili datalar da önümüzdeki süreçte biraz fiyatları belirleyici olacaktır. Dün aslında Suudi Arabistan tarafında kritik bir hamle vardı. Suudi Arabistan e, birçok bölgeye e, vermiş olduğu e, fiyatlar üzerinde, Aramco üzerinden vermiş olduğu fiyatları e, Haziran ayından itibaren e, doksan sentle yedi buçuk dolar arasında fiyat artışlarına gitme kararı aldı. Bunlar da tabii ki fiyatları e, fiyatları yukarı yönlü götürebilecek bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. E, Aslında özellikle Avrupa tarafında işte on doların üzerinde yapmış olduğu iskontoların üç dolara dört dolara kadar düşürüldüğünü görüyoruz. E, Bununla birlikte tabii ki önümüzdeki süreçte tekrardan fiyat zamları da söz konusu olabilir. Birçok üreticinin de fiyatlarını artırmak durumunda kalabileceğini biliyoruz. Bu çünkü bu fiyatlar birçok üretici zorda bırakıyor. Bununla birlikte tabii ki talep tarafı da canlanacak olursa fiyatlamalar destek bulacaktır. Bir de tabii ki Amerika ve Çin arasında son zamanlarda yaşanan sürtüşmeyle ilgili gelişmeler de kritik olacak. Özellikle bir ticaret savaşı çıkacak mı çıkmayacak mı? Buna da bakacağız. Aslında dün Çin tarafının e, ticaret dengesini takip etmiştik. Burada tabii ki ithalat tarafı petrolle ilgili önem arz ediyor. Çünkü Çin e, dünyanın en çok petrol ithal eden ülkesi konumunda. Orada e, ithalatlarda yüzde on dörde yakın bir daralma olduğunu görmüştük. E, yine Çin olsun, diğer ülkeler olsun e, buralardan gelecek e, verilerin durumu da kritik olacak. Küresel ekonomiye ışık tutacak, e, küresel petrol talebine ışık tutacak verileri de takipte olacağız. Yine bahsetmiş olduğumuz gibi Amerika ve Çin ilişkilerinin durumunu da takip edeceğiz. Bu sabah saatlerinde e, Çin Başbakan Yardımcısı Liu He ile e, Amerika Hazine Bakanı Steven Mnuchin'in bir görüşme yaptığını gördük ki e, son zamanlarda e, biliyorsunuz Donald Trump'ın Çin'e yönelik tepkisi var. Özellikle koronavirüsle alakalı olarak gelişmeleri saklamakla itham ediyor ve bununla birlikte bir tazminat talebi, bir yaptırım, tarifeler üzerinden bir yaptırım gelebileceğine yönelik sinyalleri var. Böyle bir şey olursa da fiyatlar tekrar baskı altına gelir. Teknik tarafa baktığımızda aslında Brent petrolde bu otuz iki dolarlar bir test edilmişti. Sonrasında bir geri çekilme yaşadık. Şimdi otuz doların altındayız. otuz doları tekrar aşacak olursak bu otuz iki yirmi civarındaki bu direnci bir takip edeceğiz. Burası aşılacak olursa otuz altı dolarlara doğru hareket devam edebilir. BatıTexas petrolünde yirmi dört dolarlar civarında fiyatlamalar var. Burada da açıkçası işte yirmi altı dolarları falan aşacak olursak bir yirmi dokuz dolar denemesi ilk etapta söz konusu olabilir. Zaten orayı da aşacak olursak otuz üç dolarlara doğru hareket devam edebilir. Ben bütün yatırımcılara bol kazançlar diliyorum. Foreks Haber ailesine de bize bu imkanı tanıdığı için teşekkür ediyorum.